Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde sizlerle beraber çemberin temel elemanlarını inceleyeceğiz. Şimdi düzlemdeki sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesine biz çember diyoruz. Tamam, burası ne olacakmış? Çember olacakmış. Bu arada e, bunun e, P D F'lerini açıklamada koyuyorum. Çıkarıp da e, siz de benimle beraber doldurabilirsiniz. Şimdi ne demek istiyorum bir de onu açıklayayım. Şimdi bu bir düzlem. Sabit bir nokta burası. Buna bütün eşit uzaklıktaki bir sürü nokta var. Bunların kümesi ne oluşturuyormuş? Bir çember oluşturuyormuş. Bu sabit noktaya ise çemberin merkezi diyoruz. Tamam mı? Merkezi diyoruz şöyle. Merkezin çember üzerindeki herhangi bir noktaya olan uzaklığı, yani merkezin çember üzerindeki herhangi bir noktaya olan uzaklığına ise küçük r ile gösteriyoruz bunu. Ne diyoruz? Yarıçap diyoruz, tamam mı? Yani şimdi niye yarıçap? Bunu şu şekilde yüz seksen derece olacak şekilde uzatırsam bu ne olacak? Çap olacak. Bunu büyük R ile gösteriyoruz. Bunun yarısı ise yarıçap, küçük r ile gösteriyoruz. Bir noktanın bir noktaya olan uzaklıkların kümesine biz ne diyoruz? Eşit uzaklıktaki noktaların kümesine ne diyormuşuz? Çember diyormuşuz. Şimdi buradaki merkezin, çemberin merkezi O noktası oldu. Çemberin yarıçapı da A O doğru parçası oldu. Düzlemde bir çember çizilebilmesi için ne lazım biliyor musunuz? Yarıçapı lazım. Bir de merkezinin bilinmesi lazım. Yani merkezi ve yarıçapı bilinirse, belki böyle sorular olabilir. İşte çember çizilebilmesi için gerekli olan işte aşağıdakilerden hangisidir vesaire gibi sorular gelebilir karşınıza. Çemberin iki farklı noktasını birleştiren doğru parçasına kiriş diyoruz. Kiriş. Mesela yanında bakalım. Burası C D kirişi var. A F kirişi var. Bakın A B burada çap görüyorsunuz. Bu da bir kiriştir. Çap en uzun kiriştir. Bunu unutmayın, unutmayın. Çemberin en uzun kirişine, yani merkezden geçen kirişe ne deniyormuş? Çap deniyormuş. Tamam mı? Yani burada gördüğünüz işte C D doğru parçası bir D C de olur. Fark etmez, bir kiriş. İşte A B aynı zamanda yarıçap, aynı zamanda kiriş. Bir de E F doğru parçası var burada gördüğümüz. Bunların her biri birer kiriştir. Çemberde iki farklı noktada nokta ve bu noktalar arasındaki çember parçasına ise bakın ne diyoruz? Çember parçasına, doğrunun bir parçasına değil, çember parçasına ne diyoruz? Yay diyoruz. Tamam mı? Yay. Örneğin A B yayı. Tamam mı? Gösterirken de şöyle göstereceğiz. A B doğru parçası üzerine şöyle yay işareti koyarsanız bu buradaki doğru par- şey çemberin bir parçasından bahsediyor. Bunu söylüyoruz. Tabii ki bunu şöyle de yapabiliriz. A C B.
Yayı şeklinde de gösterebiliriz. Çemberi iki farklı nokta kesen doğruya ise kesen doğru denir. Tamam, kesen doğru diyoruz buna. Şimdi çember yayı ile aynı düzlemde olan ve çember ile aynı, yalnız bir noktada ortak olan doğruya. Şimdi ne demek? Çemberle aynı düzlemde ve çemberle sadece bir tane ortak noktası olan doğruya ne diyoruz? Teğet doğrusu diyoruz. Teğet doğrusu diyoruz, tamam mı? Bu orta noktaya da e, teğet noktası, teğet noktası diyoruz. Şimdi neler bilmemiz lazım teğet ile ilgili? Merkezden teğete çizilen her yarıçapın teğete kesinlikle dik olduğunu kesinlikle ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. İleride de anlatacağım. Eğer bir doğru e, çembere teğetse merkezin doğruya olan uzaklığı aynı zamanda yarıçapa da eşit oluyor. Evet, çemberle ilgili bilgilerimizi verdikten sonra bir iki tane soru çözelim. Şimdi mesela birinci sorumuzda ne diyor bize? O merkezli çemberde K O iki x eksi bir birimmiş. O L de x artı beş birimmiş. Buna göre yarıçapını bulalım diyor. Bakın şimdi bunlar, burası O merkezli ise bunlar birer nedir? Yarıçaptır ve bunların uzunlukları birbirlerine eşittir. O halde ne yapacağım? iki x eksi onu x artı beşe eşitleyeceğim. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa ne oluyor? iki x eksi x eşittir beş artı on oluyor. Buradan da x eşittir on beş olarak bulunuyor. Fakat cevap bu değil. Neden? Yarıçapı soruyordu bana. Bu da yarıçap, bu da yarıçap. Birinde yerine yazalım. X artı beş neymiş? Yarıçapmış. X yerine on beş yazarsak on beş artı beşten yarıçapımızı yirmi olarak bulmuş oluyoruz. Diğer sorumuzda ise yanında O merkezli çeyrek çember. Bakın çeyrek çember çemberin dörtte biridir. Yani burası doksan derece zaten. Çünkü şuradaki dikdörtgen olduğundan biliyoruz ve A O B C dikdörtgeni verilmiş. Bakın D B bir birim. Şurayı yazalım. bir birim. A O beş birimmiş. Yani yarıçap ne oluyor? beş birim. O halde burası da yarıçap olduğu için bunun kısa kenarına ne, ge- ne geldi? dört geldi. C K kaçtır diye soruyor bize. Yani aslında ben şurayı bilmem gerekiyor, bulmam gerekiyor. Bunu bulursam beşten çıkararak C K'ya ulaşabilirim. Peki ne yapalım? Şimdi bakın arkadaşlar, sonuç olarak yarıçap neymiş? beş birimmiş. O halde şurayı çekersem bu da nedir? Bir yarıçaptır, doğru mu? Evet. Şimdi bura dört, bura beş. Buraya ne geldi? üç geldi. Pisagor bağıntısından. E, tamamı beş ise üçü buradaysa ikisi burada. O halde C K'yı ne olarak buluyoruz? iki birim olarak buluyoruz.
Buradaki sorularda ise yanda O merkezli çeyrek çember ve O A B D dikdörtgeni verilmiş. Şimdi yerlerini hadi yine yerleştirelim. A B'ye sekiz birim dedik. Şuraya sekiz yazıyorum. B D on beşmiş. B D neresi? Şu dikdörtgenin uzun kenarı. Tam dikdörtgenin kenarları verilmiş yani. Bana farkını soruyor. C D yani burayla buranın farkını soruyor. Hadi bir bakalım. Şimdi şuranın da on beş olduğunu biliyorsunuz. Değil mi? Şöyle yazalım. Buranın da on beş olduğunu biliyoruz o halde dikdörtgen olduğundan dolayı. Buranın da sekiz olduğunu biliyoruz yine dikdörtgen olduğundan dolayı. Biraz önceki soruda da yaptık aslında. Bakın şimdi yarıçap ne bilmiyorum ama ben şuradan şuraya bir doğru çizersem bunun yarıçap olduğunu biliyorum. Bir de sekiz on beş ne üçgenimiz vardı Pisagor'dan? on yedi üçgenimiz var. O halde yarıçapa ne diyebiliriz artık? on yedi diyebiliriz. Peki yarıçap on yedi ise A E'yi bulabiliyorum. Neden? Çünkü burası bir yarıçaptır. on yediden on beşi çıkarırsak A E'yi iki bulduk. C D'yi bulabiliyorum. Neden? Çünkü burası nedir? Yarıçaptır. E bu da on yedi. on yediden de sekizi çıkarırsak bunu da dokuz olarak bulabiliyoruz. Aradaki farkı soruyordu bize. Yani neymiş? yediymiş. Bu soruda ise yanda O merkezli bir çember verilmiş. K M üç birimmiş. Hemen bunları yansıtalım. M O da beş birimmiş. Hemen bunu da yansıtalım. Tamam. K L'yi soruyor bana. Şimdi biraz önce de söyledim. Dedim ki bir teğetimiz varsa merkezden teğete bir yarıçap çizersem bu yarıçap teğete dik olmak zorundaydı. E, yarıçapımız burada beş ise burası da beş. O halde bura beş. Burası ne? sekiz. Bu x'i bilmiyoruz. Hadi Pisagor yapalım. beşli sekizli var mı bir tane formülümüz, yani şeyimiz, özel üçgenimiz yok. O halde buranın tamamı da sekiz olduğu için sekizin karesi eşittir beşin karesi artı x'in karesi ne olacak? Pisagor bağıntısı yapıyorum. Alırım bunu bu tarafa, yani altmış dörtten yirmi beşi çıkaracağım. O da eşittir x kare olacak. dokuz oldu. Burada beş kaldı. iki çıktı. otuz dokuz. O da x kare. O da kök otuz dokuz şeklinde bulunacak x'imiz. Buradaki sorulara bakalım. O merkezli yarım çemberin yarıçapı on iki birimmiş. Tamam. Şimdi çemberin, bu arada bu birleşik yazılır. Üzgünüm. Yani o merkezli çemberin yarıçapı neymiş? on ikiymiş. Demek ki bu yarım çember yarıçapı olunca burası da on iki, burası da on iki. Yani okuduğumuz bilgileri burada mutlaka yerleştirelim. L B'de sekizmiş. Neresi L B? Şurası. Buraya kadar. Burası da kaç birimmiş? sekiz birimmiş. Hmm, peki. A K'yı soruyor bana. Şurası kaç birimdir? Bunu bulacağız. Şimdi burada teğetler görüyorum ben. Bu teğetleri yapalım. Ben merkezden buraya bir doğru çizersem bura dik. Buraya çizersem bura dik ve bunlar yarıçap olduğu için birbirlerine eşittir. E bu da dikse burada dik. Yani burada aslında bir kare elde edildi.
E peki yarıçapımız on iki ise çizdiğimiz bu kareye bakarsak burası da on iki olacak. sekiz, on iki bir şey üçgeni artık onu bilmiyoruz neyse. Buna bakmamız gerekiyor burada. Ee, bir de aynı mantıkla burayı bulabiliriz. Bakın O B'yi elde edebiliriz. Bir de şöyle de yapabiliriz. Aklıma o geldi. Bakın buraya nokta açı dersem burası doksan derece sonuçta. Buraya çizgi düşer. E çizgi nokta, şey çizgi doksan buraya nokta düşer. Nokta doksan buraya çizgi düşer. Yani gördüğünüz x'e taşıyacağım ya soruyu. Şuradaki üçgenle şuradaki üçgen arasında bir benzerlik var değil mi? Yani küçükten başlayalım. Noktanın karşısında on iki var. Noktanın karşısında x var. Çizginin karşısında sekiz var. Çizginin karşısında yarıçap yani yine on iki var. İçler dışlar çarpımı sekiz x eşittir yüz kırk dört çıkıyor. on iki ile on ikinin çarpımından da bakalım bölünüyor mu? Bunun içinde sekiz bir defa var. altmış dört geliyor. Evet, demek ki on sekiz olacakmış x burada. Buradaki soruda ise yukarıda yarıçapı altı santim olan O merkezli bir yarım çember verilmiş ve şöyle de bir eşitlik veriyor bize. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi bakın, ben verilenleri eğer burada yerleşmiş değilse yerleştirmezsem bunu çözemem. O yüzden ne yapacağız? Bunları bir yerleştireceğiz. Hadi yarıçapı altı santimmiş. altı altı yerleştirdim. Bir de ne biliyorum ben? Merkezden teğete inen dikme. Değil mi? Şöyle yarıçap dik olur. Ve de şöyle burası da yarıçap olduğu için altı olur. Çünkü bana yarıçapın altı birim vermiş. S O ile burası O olduğu için burası ile D H burası eşitmiş. Yani burası da altı oldu. X'i soruyor. Bakın Pisagor bağıntısından yapabilirim. Değil mi? Ya da nereden yaparım? Buranın iki katı burayı vermedi mi? Demek ki burası otuz derece. otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı on iki. O halde burası da demek ki altmış derece. altmışın karşısı da ne oluyordu? altı kök üç oluyordu. Ya da on ikinin karesi eşittir altının karesi artı x'in karesinden de x'imizi yine altı kök üç olarak elde edebiliriz. Bu sayfamızda ise çember ile bir doğrunun birbirine göre durumları var. Şimdi mesela diyelim ki bir doğru çemberi bu şekilde kesiyorsa kesen doğru demiştik tabii ki. Burada şunu bileceksiniz. O, on yani O noktasının yani merkezin çembere olan uzaklığı D dersek buna, burada yazdım. Yarıçaptan ne oluyor? Küçük oluyor. Şayet bu uzaklık bu teğet olduğu zaman yarıçapa bu uzaklık eşit oluyor. Şayet çemberden uzaksa benim doğrum, bu uzaklık yarıçaptan da büyük olacak. Kiriş özelliklerine bakarsak bakın. Şimdi bir kirişim var, bir de merkezim var. Ben eğer merkezden kirişe bir şöyle dikme geç gönderirsem, şöyle bir yarıçap çizecek olursam, bu dikmeyi gönderdim. Dik olacak ama kesinlikle buraları iki eş parçaya ayırır. Bu çok önemli.
Ee, ve aynı şekilde mesela A B kirişi ile C D kirişi birbirine eşitse gönderdiğim dikmeler de birbirlerine eşit olur. Bu da oldukça önemli. Şayet e, S D kirişi C P kirişinden kısa ise bu sefer daha uzaktır. Yani bunu tam tersi yapacağız. Yani O H daha kısa olacak O K'dan, tamam mı? Yani buna uzun olan, ya şey buna olan uzaklığı merkezin daha büyük oluyor. En uzun kirişin de çap olduğunu söylemiştik. Bakın en uzun kiriş çap, bunu sorarlar. O merkezli çemberde demiş A B ile L K, yani ne oluyor? Bakın buradaki kirişle buradaki kiriş, kiriş birbirlerine eşit. O halde ne dedik? Bununla da bu birbirine eşittir. Yani O H ile O M'yi de vermiş. Bunların birbirine eşit olması gerekecek. Yani dört x eksi yedi, küçük bir bilgiyle hemen bu soruyu kolayca çözüyorum. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa, yani dört x eksi iki x eşittir beş artı yedi oldu. Buradan iki x on iki ise x'i de altı buluyoruz. Kontrol edelim x'ini soruyor diye. Evet, x'i sordu. Hemen geçelim. Şimdi burada ise ne demiş bize? Yine bir O merkezli çemberim var. O K'yı on üç birim olarak vermiş. Verilenleri yerleştirelim mutlaka. B K onmuş. Şöyle A K da yirmiymiş. Burası da yirmiymiş. Bana ne soruyor? Yarıçap. Yarıçapı soruyor. Şimdi bakın. Ne yapacağım? Ben karşıya bir dikme indirirsem bunu iki eş parça ayırıyor muydu? Şimdi B K ile A K'yı toplarsak otuz eder değil mi? ikiye bölersek on beş on beş mi edecek? Burası on beş. Buradan buraya kadarki kısım da on beş. E burası on ise buraya ne kalacak? beş kalacak. Peki ne var biz bir de beş, on iki, on üç üçgenimiz var. Yani burayı ne buluyoruz? on iki buluyoruz. Şimdi ise yarıçap. Hadi nasıl yapacağız? Yarıçapı soruyor şimdi. Bura on iki, bura on beş. Şunu çekersem bu da yarıçap değil mi? Değil mi? Ee, özel üçgen var mı diye bakalım. Ee, beşin üç, şey, üç katı, dördün üç katı, hayır yok. Eğer bu beş burada olsaydı olurdu. O yüzden ne yapacağız? Normal işlem yapacağız. Yani R'nin karesi olmadığını şimdi görürsünüz. on ikinin karesi artı on beşin karesi de iki yüz yirmi beş oldu. R'nin karesi eşittir dokuz, altı, üç, üç yüz altmış dokuz. Bu da tam kare bir sayı değildir. Kök üç yüz altmış dokuz olur. Tabii ki üç yüz altmış dokuzun nasıl çıktığını nasıl buluyorduk? Asal, şey, asal çarpanlarını ayırıyoruz. İşte üçe bölünür bu. Bir defa, iki defa, üç defa, öyle değil mi? Tekrar üçe bölünür altı defa, bir defa. altmış bir asal bir sayıdır. Bu ikisi çıkar zaten. üç kök altmış bir şeklinde bulduk. Demek ki bu çemberin yarıçapını.